Evet Burak'cığım, Papak'a doğru yaklaşıyoruz.
Aynen.
Papağın çamlarını görebiliyorsun.
Aynen öyle.
Burası Değirmen Dere, Ceyhan Mahallesi.
İleride de benim memleketim var.
Küçük köy, senin Azeri köyün var aynen.
<laughs>
Senin akrabaların olduğu köy. Evet arkadaşlar.
Sevgileri seviyoruz.
Şu an Değirmendere'nin içerisinde kediye dikkat edelim. Odun yapmış görüyor musun köylü? Nar odunu. Bu köyü geçtikten sonra Değirmendere'den sonra Papak. Azerilerin köyü. Burası da Değirmendere Muhtarlığı. Yine burada. Şurada kuşçu var ya. Görüyor değil mi? Kuş uçuruyorlar sürekli. Baraka yapmışlar.
Ha.
Kuş barakaları. Orayla da ilgili bir video çekeriz olmazsa. Etraf güzel yeşillenmiş. Burada sebzeciler var.
Ne marul mu bu?
Yavaş, o önünü görmüyor araç.
Göremiyorum.
Korna çal. Bizim müşteriler. Burada turp var gördüğüm kadarıyla. Turp. Ya sebzenin turpa benziyor biraz.
Bu turp mu ya?
Evet, bayağı da kalın yapraklı. Burada ıspanak var. Ispanak da güzel olmuş. Evet arkadaşlar, papa.
Soğan değil mi bu yoksa?
Bu da pırasa.
Ha.
Pırasa. Her şey var ya burada.
Hocam biz yanlış yaptık bana.
Havada güzel ama değil mi? Evet arkadaşlar, Papak'a giriyoruz ağır ağır. Burası söylediğim gibi Azerbaycanlı arkadaşlarımızın köyü. Kökenleri Azerbaycan. Karabağlı, hatta Karabağlı.
Aynen Karabağ'da.
Karabağlılar. Oradan tabi biraz daha öncesinde gelmişler yani bu Karabağ şeyinde gelmemişler buraya.
1800'lü yıllarda mıydı? Karabağ'ın işgalinden sonra.
Vahşeti vardı ya, Karabağ vahşeti.
Öyle demişlerdi sanki ya.
Yok, ondan sonra geldi. Ondan önce geldi bunlar.
Ha.
Karabağ vahşeti 80'li yıllarda. Evet, Papak'ın girişi.
1980'li yıllarda.
Aynen 90, 80'li yıllarda. Sola dönüyoruz. Burası da Papak Erenler, hatta buranın diğer ismi Erenler olarak geçiyor ama Papak diyorlar. Burası da muhtarlığı arkadaşlar. Köyün burası merkezi sağdan.
Sağ ol.
Görüyorsunuz zeytincilik her bölgede olduğu gibi burada da yaygın arkadaşlar. Herkesin evinin yanında, sağında, solunda zeytin bahçeleri var. Buranın en büyük geçim kaynağı arkadaşlar salça. Sen gördün mü salça videoları çekmiştik.
Evet. Biber salçası.
Evet, bu köylünün en büyük geçim kaynağı salça yapanlar, satanlar arkadaşlar.
Kapya biber.
Evet. Merkeze doğru geliyoruz.
Şurası mezarlık arkadaşlar, sol taraf. Yine ileriye doğru gittiğimiz zaman Yapalak, Selimiye, Sarımazı köyleri var. Yine Sarıgeçili.
Aa, Sarımaz'a buradan gidiliyor mu?
Tabi arayol var buradan. Sağa dönüyoruz. Şurası zaten karşı taraf Çamlık. Papağan Çamlığı dediğimiz yer. İnsanların piknik yapmaya geldiği yer. Evet. Papağan Çamlığı. Sera yapmışlar, görüyor musun? Ama şu an atıl durumda. Muhtemelen yazın. Kışın faaliyete geçirmeleri lazım ama niye geçirmemişler? Evet, şu an.
Ya kış ayındayız gerçi ama.
Evet. Bu köyde keçicilik yapan
Susuz kurakısız.
eşrefler. İleride şu sola, şu sol kapı var ya.
Şu mu?
Aha. Korna çalarsın. Bura olması lazım. Ne var ne yok?
Vallahi canını sağlığı babam.
Kapıyı açalım mı?
Açalım babam benim. Gel emmiş gel.
Selamun aleyküm.
Aleyküm babam.
Nasıl işler güçler keyifler?
Vallahi ya akşamdan beri kuzular ölünce canımız sıkıldı.
Yapma ya.
Vallahi billahi.
Kuzular ölmüş ya akşam.
Kuzularda ölüm mü var? Nerede kuzular?
Ölüm yukarıda.
Bu keçinin neyi var böyle?
Bu uyuz olmuş. Fosfat değil.
Oo. Keçilerde uyuz. Ben de hayatımda ilk defa bu kadar ilerlemiş bir vakayı görüyorum. Arkadaşlar, bu uyuzların kışın ortaya çıkmasının en büyük sebebi bir defa barınak koşullarının kötü olması, çok yoğun bir birim alana hayvan düşmesi, yine havaların soğumasından dolayı barınakların hava alan bölgelerinin kapatılması, bunun gibi birçok neden rol oynuyor. Bir de yetiştiricilerimiz tarafından iç ve dış paraziter mücadeleye önem verilmemesi. Yani bir hastalık çıktıktan sonra tedavi edilmeye çalışılıyor. Bu da en büyük problem. O yüzden arkadaşlar periyodik olarak veteriner hekimler tarafından bu paraziter mücadelenin yapılması gerekiyor. Düzenli olarak yılda en az 2 defa 3 defa bu ilaçlama yapılırsa bu problem önlenir. Yine ahır barınma koşullarında düzeltilmesi kaidesiyle buna çok önem vermek lazım. Bu hale gelinceye kadar Bu hayvanın tedavi edilmemesi tabii ki büyük bir problem. O yüzden periyodik olarak düzenli iç dış mücadeleyi yapmak lazım. Veteriner hekimler zaten size bu konuda destek verecektir. İlerlemiş vakalarda sadece dışarıdan uygulanan ilaçlar arkadaşlar yetmiyor. Mutlaka hem kas içi, deraltı yollarla uygulanan ilaçlar hem de dışarıdan yıkama yoluyla yapılan ilaçların uygulanması gerekiyor bu tür hastalıkların tedavisinde. Bir de bu tür mikropların yumurtaları olduğu için ilk mücadelede, ilk ilaçlamada o mikroplar ölmeyebilir. O yüzden periyodik olarak bir hafta sonra ilaçlamayı tekrarlamak lazım.
Amca çiğiti neye veriyorsun?
He?
Çiğiti neye veriyorsun?
Ya çiğ olup da Mert Bey şu Duralların fabrikasından
Tamam, bunu neye veriyorsun? Hangi hayvanlara, hangi grup hayvanlara veriyorsun bunu?
bak hele. Dinle ki bu yağmur yemiş.
Dayı bunlar küflü, bunlar çok şey barındırır özellikle.
Zaten bunu vermiyoruz. Bu römorkla getirdik, yağmur yemiş.
Hı hı.
Biz iki römork getirdik brandanın altına kurusunu.
Tamam.
Bunu da biradere getirdik.
Hı hı.
Bu dedi ki birader ben dedi bu nemli şeyi malı.
Bunu vermeyin bu.
Aynen.
Bunun kurusundan veriyoruz.
Yani bunlar gebe hayvanlara hiç vermemek lazım. Yavru attırır bunlar.
Ya birkaç tane bıraktı, belki de bundan oldu.
Bunlarda özellikle bunlarda ne var biliyor musun?
He.
Bunlarda zehir çok birikir.
Aynen baba.
Şimdi pamuğu kökünden beri zehir, zehir, zehir.
Yaprak atıyor. He. Zehir.
En sonunda pamuğun açması için bir daha zehir atıyorlar.
Bir daha zehir atıyorlar.
Yaprağı dökülüyor.
Bütün zehirler çiğitte birikiyor.
Aynen babam.
O yüzden bu tür şeyleri vermemek lazım hayvanlara.
He. Allah.
Faydasından çok zararı olur.
Doğru babam, doğru.
Özellikle gebe hayvanlara hiç vermeyin.
Doğru babam.
Evet arkadaşlar, barındırma koşullarından hep bahsettik. Gördüğünüz gibi hayvanlar çok küçük bir alanda, çok sıkışık bir vaziyette duruyorlar. Yapmış olduğumuz muayenede %90 oranında uyuz ve mantar bir arada vardı. Arkadaşlar söylediğimiz gibi en büyük sebebi hayvanların sıkışık bir küçük alanda beraber barındırılması. Mutlaka uyuz ve mantar mücadelesinde bunlara dikkat etmek lazım. Düzenli ilaçlama yapmak lazım. Düzenleme ilaçlama yapmadığımız takdirde birçok problem meydana geliyor. Bu yıl bölgemizde çok yoğun atık vardı arkadaşlar. Az önce yine çiğiti gösterdik. Üreticilerimiz çok yanlış bir şekilde hayvanlarına, özellikle gebe hayvanlarına bu şekilde ham çiğit veriyorlar. Bu çiğit arkadaşlar zehir saçıyor. Onu da söyleyeyim. Hem bunu iyi muhafaza edemezseniz bunlar küflenebilir ve hayvanlara zarar.
Evet.
Evet Burak kardeşim, bitirdik işlemimizi. Abi görüşürüz. Aşağıdan şey mi alak?
Ekmek falan mı? Bizimkilerin yanına mı gidelim?
Bakkaldan gidelim, bakkal var. Bizimkilerin yanına da uğrarız. Bakkala uğruyoruz. Mutlaka koyun yetiştiricilerin ve diğer hayvancılık yapanların herkesin bir aşı programı olması lazım.
Evet.
Özellikle şap, çiçek, yine brusella çok önemli.
Brüssel'de çok önemli.
Bunlar düzenli olarak yapılmazsa çok başımıza büyük belalar açabilir arkadaşlar. O yüzden yetiştiricilere, insan sağlığı açısından da önemli.
İnsan sağlığı açısından da sıkıntısı var.
Yetiştiricilere tavsiyemiz mutlaka hayvanlarına güzel periyodik aşılamalar yaptırsınlar veteriner hekimlerine. Yine söylüyorum, mutlaka veteriner hekimleriyle irtibatlı bir şekilde bir aşı programı alsınlar ve aşıları veteriner hekimler kontrol etsin. Veteriner hekimler yapsın. Çünkü geçenlerde iğne alan devam.
Sağdan galiba değil mi?
İğneyi yanlışlıkla bir tane yetiştirici deraltı yapacağına kas içi yapmış. Birçok hayvana zarar verdi. Ama ona hekim yapmış olsaydı hem sağlıklı hem de güzel yerden yapardı aşıyı.
Doğru bir uygulama, evet.
Aşı daha iyi çalışırdı. Şimdi vatandaşın yaptığı aşıyla hekimin yaptığı... Geri gel, niye gidiyorsun ki? Dön demedim ki sana.
Ha, pardon.
Ya arkadaş sen ne kadar tez canlı adamsın ya. Burak niye böyle yapıyorsun baba ya?
Ben markete gidelim deyince.
Tamam da.
Nereden gidiliyor hocam markete? Düz mü?
Devam et, devam et. Market mi var orada?
Şey, köy meydanları açılıyor diye düşünüyorum.
Yani demek istediğimi anladın mı baba? Veteriner hekimin yapmasıyla vatandaşın yaptığı aşı arasında bağışıklık yönünde fark var. Şimdi vatandaş soğuk zincire uyamıyor. Aşıyı düzgün yerden yapamıyor.
Kesinlikle.
Şimdi birçok her yerde veteriner hekim arkadaşımız var. Devam et. Veteriner hekimimizde zaten ilacı alıyorsunuz. Vereceğiniz bir uygulama ücreti. Değil mi? Şimdi sizin yaptığınız uygulama zaten çalışmayabilir. Yanlış olabilir. Yanlış yerden vurup hayvana zarar verebilirsiniz. Aşıyı almışken de hekiminize yaptırın arkadaşlar. Benim tavsiyem bu. Bak şu bizim inekler var meşhur.
Aa,
Evet, bir oraya da gelmişken orayı da görelim. Bir de ekmek isteyelim. Burak sen istersin, ben ekmek istemeyi pek bilmem böyle. İsteme konusunda sen uzmansın Burak'cığım.
Bana gazlıcım direkt yemeği bile burada yedik.
Arkadaşlar yemek yapacağız şimdi, ormana gideceğiz. Zaten alışverişimizi yaptık ama Burak'cığım sağ olsun ne içecek aldı ne ekmek aldı, unutmuş hepsini. Dolayısıyla ben şimdi burası müşterimiz ama ben istemeyi pek sevmediğim için, sevme değil, bilmediğim için Burak konuda uzman. Burak'cığım hadi bir ekmek isteyelim, bir su isteyelim.
Allah!
Kolay gelsin.
Selamun aleyküm.
Ne var ne yok?
Vallahi ne yapak, ekmek pişirmiştik. Kaynanamız
Oo, Burak gördün mü?
Vallahi hakikaten kaynanamız seviyormuş ya. Beni kesin seviyor.
Burak gördün mü kardeş? Tam buraya.
Ben de gelmiştim demiştim annem bize ekmek verir, bizi ekmek yerim kendimize.
Burak da sizden, Burak da şey almış, bir şeyler almış.
Canınız sağ olsun.
Şimdi ormanda yiyeceğiz.
He, ne?
Ekmek ve su almamış.
Ekmeğimiz yok ya.
En önemli şeyi almamış.
He, tamam. Tamam, ben yuka sularım.
Tamam.
Tamam.
Ne güzel olmuş bak bu çardak. Tamam, teşekkür ederiz.
Bize fark etmez.
Yeni mi yaptınız?
Yensin yeter.
Tamam tamam.
Yeni mi yaptınız ekmeği? Güzel, taze taze.
He, yeni yap.
Ne güzel.
He, az önce gelseydin sıkma verirdik ne güzel.
Köy ekmeği.
Ekmek almadı mı?
Az önce gelseydik sıkmayı yerdik.
Yok.
He?
Aa.
Ya ne yapak? Yeter bize ekmek de yeter.
He, yuka sularım.
Hiç düşünmüyorum yani.
Yuka ekmek de yeter.
Diyorum demeyin.
Ben ne bileyim ben geleceğim.
Evet, nergizler.
İki tane oğlum var buraya gelir de.
Ben ne bileyim.
Bırak, nergiz çiçekleri açacak yakında, görüyor musun?
Hocam kış gelmeden açmaz o.
Nergiz kış gelmeyecek gibi görünüyor.
Kış da gelecek gibi durmuyor.
Nergiz çiçekleri arkadaşlar.
Senin hayvanlar nasıl? En son bir tohum atmıştık, o ne oldu? Tohum atmıştık.
Allah hamile.
Gebe mi?
He.
Çok.
Evet, en son buradan epey videolar çektik.
Ahmet sen iyi geldin ya.
Neler değişmiş?
Oraya hep taşa beton dökmüşsün.
Beton döktüm.
Ora betonlanmış.
Niye öyle yaptın ya?
Ya kazılıyor, olmuyor, rezil oluyor.
Bu bizim meşhur ineğimiz arkadaşlar.
Kayıp düşmesin buradan sonra.
Kendi yavrumuz.
Ahmet kaç tane sulayayım?
Burak biraz fazla yer bu çocuk.
He?
Bu fazla yer biraz.
Ekmek mi?
He.
Bir
Yani normale kaç tane veriyorsan fazla ver, 2 tane 3 tane.
üç tane sularsan yeter bize. Burak fazla yer.
Ya fazla yedin demedim. 5 tane mi yemez, 3 tane mi yemez, öyle.
Yo yo ben fazla yerim diyor.
He.
Benim için.
Burak fazla yer, fazla.
Tamam tamam.
Evet. Arkadaşlarımız burayı betonlamış arkadaşlar. Çamur olduğu için. Çamur oldu. Biz hep alanı geniş bıraksınlar demiştik ama.
Hocam hep bataklıktı burası ya.
Hatta şurayı da uzatsın dedik. Bizi dinlememişler. Bırak. Baba. Kap sen bu işi becerin. Limon al biraz.
Oradan limon mu alayım?
Ha, hadi birkaç limon topla.
Limon arabamızda var ki.
Abi ağaçtan almak daha güzel değil mi?
Onu da ağaçtan almıştım.
Tamam, bunu da ağaçtan alalım. Burada koyunlarımız var. Evet sevgili arkadaşlar.
Peki acısız limondur hocam, o yüzden değil.
Efendim?